Ergün baba şimdi sallıyor.
Geri çek kafanı oradan.
Ya kafanı çekemem, balıklar alacak.
Evet, buradan da balıklar geliyor.
Balıklar bizi gitti ya.
Oo.
Çek kafanı çek. Soldan gel. Soldan geç.
Gel. Hah, oradan gel. Ergün baba salladı.
Bak. Şimdi pul gelecek.
Gitti o.
Üç tane bize var.
Balıklar.
Bir. Bir sonrakisini artık denize de atabilirsin.
Duvarın 20 metre ilerisine gitti Hamit abi.
Tamam.
Falan. Çok.
Şimdi ben seni videoya alıyorum kardeşim.
Ben böyle bıraktım bunu.
Yok, sana çektireceğim.
İster olabilir.
Balığı da sen çekeceğim. Ben bir video yapayım bari. Ayıp olmasın.
Tamam yap sen. Bunları ayıklayalım abi.
At denize bunu.
Dedeler Balıkta'ya epeydir video atmıyoruz. Bir hafta oldu ya. Bir haftada bir video atalım bari. Çıkamıyoruz bu aralar.
Direksiyonu yukarı kadar sarmışsın bak topu şeye değdirtme orada gözünü seveyim.
Evet, bana.
Recep Baba.
Bak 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 ne biçim çalışmaya başladı.
Sarma bak bir karış falan.
Çalışıyor mu?
Anlamadım ya, Allah Allah ya.
Bak.
Tamam, çek bunu şimdi.
Tamam öğrendim tamam.
4 4 4.
Gel.
İlk defa elime olta alıyorum buradan ya.
Asıl. Asıl asıl. Seni çekeceğim.
Hadi bakayım, tamam mı? Toplayayım mı?
Topla topla.
Yavaş yavaş topla. Az sağda dur, az sağda dur.
Ha, şöyle bu tarafa al oltayı. Tamam abi, şimdi istediğin gibi oyna. Şimdi ben seni çekiyorum. Dibe takma gene. Ama takma şansın yok.
Yok daha
Yok takmaz bu saatte.
O bu tarafta kaldı.
takma işi olmaz ya.
Arkadaşlar ağ atmışlar önümüze. Mecbur. Sola atıyoruz.
Haydi bakalım. Oo güzel maşallah.
Topla bakalım. Ergün attı, o yüzden güzel.
Bizi sarma çünkü şey makine büyük.
Ergün attı. Ergün bir şey diyor musun?
<laughs>
Biz de takipte kalın. Dedeler Balıkta YouTube'dan takip edelim arkadaşlar.
Evet.
Kanalımızı takip edelim.
Evet.
Bizde kalın, balıksız kalmayın.
586 olduk ya.
Hamit Muti nerede? Balık orada her zaman için.
Evet.
Eyvallah. Eyvallah gözüm.
Bilgileri Hamit Muti'den alıyoruz.
Recep Baba sen bir şey diyor musun?
Abi ben bir şey demem.
De bir şey be abi.
Ben kamera önünü sevmem abi.
Arkasına geç abi.
Dedeler balık. Kamera arkasına geç. Geç arkama. <laughs> Evet.
Ha başladı bak.
Ben video çekeyim ya.
Çek abi.
Ben niye balık çekiyorum?
Oo tamam devam devam devam.
Oo Ergün seninkiler güzel oynuyor.
Güzel oynar lele.
Lele.
<laughs>
Ergün bunu kaç metreye salladın Allah seversen?
Vallahi billahi nereye attı belli değil ya. Neyse bu birazdan aynayı görürüz ya.
O da 150 gitmiştir abi.
Geç atıyorum abi.
Atıyor ya, 150'ye yakın atıyor. Evet.
Gel artık da. Heh.
Evet başladı.
Bundan daha ileri atıyor bak.
Ayna vermeye başladı arkadaşlar.
Hangi? Ha.
Evet.
Bu yüksek ya anlamıyorum bunu.
Balıklar gelmeye başladı.
Oo kocaman almışsın ya.
Tamam.
Nereye takıldı lan?
O bak o şeyden takılmış. Sırttan takılmış en alttaki. Gördün mü?
Ha.
Sırtından yakalamış be.
Evet, iki tane güzel, iki tanesi normal, ufak.
Ha, ufakları Recep Baba ayıklıyor onları.
Onların ön varmış abi.
Evet.
Biraz daha yaşasınlar sonra gelsinler.
Evet, onu güzelce ne?
Hadi oğlum.
Salla gitsin. O zaten kraliçe buralarda takılmış.
Salla da yara vermeden.
Evet Ergün, seni bekliyoruz. Videosunu çekeyim. Şöyle bir kara gözlüklü Ergün. Evet. Yaklaştık mı?
Orayı tutarsana abi.
Geliyor abi.
Geliyor. Oo, gökyüzünden getiriyorum be Ergün be. Havada geliyorlar maşallah maşallah.
Vereyim mi?
Hop, sen onları ver oltayı, benim oltaya at. Sonra oltayla uğraşırsın.
Ha düşmedi.
Düşsün ne yapayım?
Düşen bizden değil. Tak oraya. Al oltayı. Ver Ergün'e. Size onu ayıklarken Ergün atsın. Ben Ergün'ü çekeceğim artık.
Hocam buyur.
Evet.
İyi eski atıcılardan.
Bir de atışını görelim şöyle.
Hocam 200 metre salla bakalım hadi.
Evet.
150 at hadi.
Bak şimdi hop.
Ya hak! Haydi bakalım.
Evet.
Gelsin 10 tane.
Gitti.
10 metre daha git.
Arkadaşlar böyle biraz salıyoruz. Dibe oturmadan oltayı kapatıyoruz. Belli bir şey gönderiyoruz. Kapattık. Süzülerek şimdi inecek. Süzülerek inince dibe oturana kadar balığı alıyorsun zaten. Ne gelirse. Ondan sonra zaten balık yok. Aldın aldın, alamadın. Hak getire. Her gün bir daha atıyor. Bu sefer kendi oltasını atıyor.
Evet 1
Çek kamış sağa.
2 3 tane var şu an.
2-3 tane var mı? İyi. Her gün attı. Sar bakalım. Gelsin balıklar. Evet. Ergün de asılmaya başladı. Zagor'un gibi, kamışı gibi atıyor ama hiçbir icraat yok diyorsun orta sahada. Evet. Bakalım. Ayna verecek mi?
Benim becerim yok abi. Böyle kıyı balıkçısı değilim.
Evet. O tarafta da
Ben tekne.
böyle bir iskele, böyle iskele yapmışlar arkadaşlar.
Ben de tatlı su abi.
Bu Darıca'da da var böyle iskeleler. Ama bunlar burada çok güzel olmuş.
Sık sık abi.
Evet.
Evet.
Ayna bekliyorum, ayna. Ayna bekliyorum. Evet.
Evet, birazdan çıkar. Bayağı açıktan geliyor.
Dökülüyor gelirken daha yolda.
Evet. Neyse bugün son işte ya. Ayna göründü arkadaşlar.
Vay vay vay.
Bugün son biliyorsun her gün. 12'den sonra yasaklar başlıyor.
Öyle mi?
Gırgırlara. Tabii troller düşüyor düşüyor.
Balığı düşürüyoruz mu? Ne yapıyoruz abi ya?
Balık güzel.
Ama balık ince yırtılıyor abi ya.
Sıra Ergün'de.
O ortadakini at gitsin denize abi. Onu bilmiyorum.
Ama ikisi burada düştü gene.
He, düşüyor ya. Niye düştü öyle çok?
Demiyorsun ki Ergün geliyor be. Geliyor be. Oho.
Seninkiler yolda düşüyor hocam.
Ama Ergün'e baksana.
Ya ağzı yırtılıyor balığın.
Sen al bunu at. Sen al.
Bazı balıklar çok güzel.
İnce balık ya abi.
Neyse. Evet, Kerim asılıyor. Asıl bakalım.
Ben bir seri saracağım abi. Aa çok gidiyoruz abi ya.
Değil mi?
Kerim asılsın bakalım.
Bak takıldı gördün mü?
Yok be, takılmaz abisi ya. Geliyor ya. Takılan öyle indirir de kamışı.
Öyle mi?
Ağının ucu da şey attıkları kutu da burada.
Arka sarıyor ya. Kurşun ağır olunca bilerek böyle uyuyor tabii.
Ağa yakın attık. O yüzden oltayı çekmek zorunda kaldık.
Biraz kurtulur artık. Bir şey yok.
Takıldıysa birkaç tane iğneyi kopartmıştır. Evet, ayna geliyor.
Yok abartma.
Ayna geliyor, ayna geliyor. Ayna geliyor, ayna.
Kolum ağrıdı amına koyayım. Bu ne ya? Çinekop mu geliyor ya?
Aga, balık geliyor, balık, balık. Oo Ergün bu ne be? Bir de diyorsun şöyle böyle diyorsun. Arkada da bir şey var. Yo, o da gitti, bir şey vardı arkada. Tamam. Aslan Ergün be. Şov yapıyor adam ya.
Görüyor musun abi?
Şov yapıyor adam, şov.
A diyor, ma diyor.
Her gün şov yapıyorsun bugün. Ayak yapıyorsun. A takıldı. Yok B takıldı. Yavru kurtum be. Aslan Recep Baba be. Recep Baba bugün sakinlik yapıyor.
Dur abi, nazar ettin abi.
Küçük balıklar denize, orta balıklar kovaya.
Hop.
Ama
Kendine takma. Recep Baba, Recep Baba sakindir.
Ben her yere takarım abi işim o.
Benim kovanın şeyi de orada.
neyse.
Kediler şeye kapak.
Ya kediler burada arsız değil abi.
Yok o şeyde abi, İstanbul'da arsız.
Verirse alıyor. Vermezse.
Atalım. Hop. Evet, çok güzel.
Ha, şimdi iyi git.
Asılalım bakalım.
Sağlı sollu asılıyor.
Hamit Baba bu gemilerde filan çalışsam var ya gece gündüz balık yakalarsın.
Abi ben fiter olarak gitmedim. Gemilerde beni çağırdılar fiter olarak. Yok, ben tersanede devam. Evet, havadan geliyor. Birazdan aynayı görürüz. Aynayı görürüz değil mi?
Az kaldı abi.
Ama böyle daha çok yoruluyor abi. İki tane kamış atıyoruz ya. Hayırdır amına koyayım.
Değil, küfür yok, küfür yok. Bir.
Evet.
Benim fırdan diye dikkat et. Kamışın içine girmesin.
Birazdan ayna geliyor arkadaşlar.
Dörtlü boncuk taksaydın oraya.
Oltanın son şeyini gördüm. Lider geldi. Evet, ayna da görüktü. Balıklar çıkıyor. Ey maşallah.
Yok anasının ama.
Yok be böyle şey ya.
Ya sorun yok hocam, küfür yok dedik.
Ayıptır ya. Ben atıyorum 3 tane öyle ya.
Abi.
Küçük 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 diyor şey harflerle ha.
Ola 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 ola. Dur. Oraya alayım ben, oraya alayım ben ha.
Tamam.
Küçük ama ya.
Yok ya bugün balık yok ya.
Ay yavrum be.
Bugün balık yok Kerim, balık yok.
Dur.
Balık yok. Bugün balık yok.
Aha ben oraya geçeyim. Tut abi.
He. Tutsana Hamit Baba şunu.
He.
Bir de balık olsa ne olacak acaba?
Ben oraya geçeyim bir de.
Ey yavrum be.
Fazla çekme, germe fazla germe.
Yok, olduğu gibi bırakıyorum diyeceğim.
Germe. Boş bırak ki daha iyi olur.
Heh. Ufaklar atın. Ufaklar atın. Ufaklar atın denize. Ufaklar denize, küçükler kovaya.
Bir tak bakayım ya.
Balık
Abi.
Atıyorum arkadaş ya. Ben de atıyorum ya.
Tam öbürü yakalamışsın abi.
Köstek bu ya.
Evet.
Aynen.
Tek kadar olmalı. Çakmak.
Allah bu şeyler.
Ancak alabildik.
Doğru söylüyorsun. Köstekleri çok yapıyorum ben.
Yakın da çok kısa köstektir yoksa 50'li çaparı geldiği zaman
Ama adam alıyor arkadaş ya. 4.50 kamışı vardı adamın.
Ne olursa olsun.
olsun abi. 4.50 4.50. 4.5.
Kaç tane var diyorsun?
Ben 6 tane falan tahmin ettim.
6 tane.
Gelsin. Evet, ayna geldi. 1, 2, 3, 6 tamam. Garanti altısı. 5. 5 tane. Ama güzel balıklar. Bir hariç hepsi güzel. Değil mi Recep Baba?
Güzel. Bir tane eksik.
O da kıraça. Onu şeye
He?
ait olduğu yere.
Ne? Ne?
Ben attım. Ama şeyden, o dubadan 10 metre ileri gitti bu sefer.
5 metre gitmiştir.
Ya 5 metreden fazlaydı Recep Baba.
O denize. Çok güzel.
Evet, kıraçayı denize at Recep Baba.
İyi. Kaç tane aldık şu an? 5 mi?
5.
5.
Allah bereket versin.
Ben 6 dedim ama olsun.
Ya Allah bismillah.
Evet, 20'li atıyor arkadaş.
Oh maşallah.
20'li çaparı.
Nereye gitti bakalım.
Bizde 10 çaparı.
14 tane garanti.
Bakalım ne gelecek.
Gördüm nereye gitti. Güzel yere gitti hocam.
Evet. Bekliyoruz.
Daha farklı.
Her gün oynamaya başladı.
Oo, haydi ola.
Oynasın abi.
Senin oltanın ucu oynuyor.
Olsun 20 tane almadan gelme abi.
Yok anasını almıyor.
14 garanti Ergün Baba.
Olsun dolsun. Evet, bizimle ayna birazdan gelecek. 20'liyi iki kere çekeceğim. Videoyu kapatacağım. Evet, ayna geldi. Geliyor arkadaşlar. Ey maşallah, ey maşallah. 10 tane de 6 tane. Allah bereket versin. Öyle değil mi Recep Baba?
Aynen. Evet abi. Allah olmayana da versin.
Amin amin. Allah olmayana da versin.
Sen yapalım bakalım bakalım.
Haydi bakalım hocam.
Evet.
O zaman 10 tane aşağı kabul etmiyorum ha.
20'liyi bir bakalım.
20 tane 10 tane çekmemiz lazım.
Evet.
10'luya 6 tane 7 tane çekiyorsan.
Yok kadar.
Yok, ilk atışta şey bekleme de ikinci atışta değil mi?
Çaparı çok abanamadım kopmasın diye kuvvet lazım.
Ama kopmaz kopmaz ya. Her gün 20'li çaparı çekiyor. Evet.
Gelmek üzere. Evet, lider görüktü. Başladılar.
Buyur be Ergün Baba.
Geliyorlar. 20'li de 5 tane.
Balık üstteymiş bak, üstü uçuyor.
5 tane de Ergün çekti. İkinci atışta belli olacak. Evet, kamışın ucu oynamaya başladı arkadaşlar. Tıkır tıkır vuruyor. Evet.
Evet. Bak kamışlar başladı.
Oynamaya başladı.
Oturmadan oynayalım orada abi.
Oyna. Oynaya oynaya doldur. Oynaya oynaya yavaş yavaş doldur. Oturdu mu asılacaksın. Ondan sonra balık yok zaten.
Boş gibi ya.
Olsun. Boş gelsin, fark etmez. Evet. Boş geldi.
Hissettim onu ya.
Biz de Ergün'ü çekeriz.
Şeyi salmadık ya. Biraz daha sağdan sağdan yedik. Sağ tarafımız kızardı.
Evet. Ergün kardeşim asılıyor.
Götünü dön.
He?
Götünü dön.
Tövbe estağfurullah.
Çıkıyor, ayna çıkıyor.
Evet.
Kırmızı şimdi geldi, evet. Kırmızı şeyin geldi. Liderin.
Evet. Boncuk gözüküyor.
Balık başladı gelmeye maşallah. Öf, sıraya dizmişsin bu sefer. İyi iyi. Güzel. 20 tane de 10 tane var kesin.
2, 4, 6, 8, tam 9 tane var.
9 tane. İyi, Allah bereket versin.
Fena da değil yani.
Haydi. Üzümleri alalım.
Allah bereket versin.
Dur dur. At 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 at.
Tamam, kapatıyorum videoyu.
Evet.
Evet, bir şey diyor musunuz arkadaşlar?
Görüşmek üzere diyoruz inşallah bir dahaki sefere.
Herkese selamlar. Bizde kalın, balıksız kalmayın.
Aleykümselam. Recep Baba sen?
Kamera arkası konuş.
İzlemeye devam etsinler baba.
Teşekkür ederim Recep Baba. İşte bu lafı bekliyordu millet senden ya.
Beni kazandın Ergün Baba.
Bizi kazandın, milleti kazandın ya.
Evet.
Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.
Abi oradan siz boyasana ya.
Abone olan arkadaşlara teşekkür ederiz bu
Ben ne yapayım?
Bize atma da size atla.
arada. Görüşmek üzere.
Yok.